İyi akşamlar sevgili terazi burçları ve yükseleni terazi burcu olanlar, bakalım önümüzdeki günlerde sizlere neler bekliyor diyor ve hemen başlıyoruz arkadaşlar. Bakın bu haftalarda, bu haftayla birlikte başladınız. Güzel enerjiye sahip yeni yeni insanlarla, kişilerle tanışabilirsiniz arkadaşlar. Ve bu kişilerin de sanki sizin yararınıza, faydanıza, hayrınıza olacak böyle getirilerinin olduğunu görüyorum. Onun dışında kalbinizi, içinizi rahatlatacak çok güzel haberler sanki sizleri bekliyor. Ve sürpriz, büyük sürprizlerle de karşılaşabilirsiniz. Uzun zamandır her ne ise beklediğiniz bir şeyler gerçekleşebilir diyorum arkadaşlar. Yani bayağı büyük şans ve huzur sanki sizi bekliyor. Artı birilerinin sanki elinde bir anahtar görüyorum. Evle alakalı, ev alma, satma, değiştirme, yaptırma, çıkarmak, yani kiracıyla belki öyle bir şey de olabilir. Yani bir ev mevzusu olanları çoktandır sanki bekliyor da her ne ise ev taşınmak ya da yaptırmak, böyle bir düşüncesi, beklentisi olanların da sanki böyle bir aydınlık, önce bir haber, aydınlık bir haber, hemen arkasında da evle alakalı ne ise, sorun ne ise bir bir çözülüyor arkadaşlar. Özellikle Perşembe gününden itibaren bu olumlu haberler, güzel haberler, sürprizler ve yeni yeni insanlar Perşembe gününden itibaren sanki bir şeyleriniz harekete geçebilir diyorum. Artık o kadar çok sıkıntılar yaşadınız ki gerek parasal gerek aşksal bütün bu sıkıntı ve problemlerin birdenbire bittiğini göreceksiniz arkadaşlar. Arkadaşlık ve aşk anlamında da olumlu yönde gelişmeler yaşanacak. Çoktandır belki kalbinizde, aklınızda var ama bir türlü iletişim yok. Karşı tarafın bir anda böyle karşınıza dikilip böyle aşkını ilan edebilir. Bir anda hayatınıza birileri girebilir. Aşkla alakalı da hatta bir şeyler böyle resmiyete bile ne dökülebilir. Aşkla alakalı da çok güzel. Hatta önümüzdeki 27'sinden itibaren yeni bir ay var. Yeni ay. Bu yeni ayda sizleri baya baya sıkıntıya sokan her ne var ise artık sıkıntılar geride kalıyor ve aydınlığa ağır giden her eşiniz birdenbire hızlanabilir arkadaşlar.
Küslükler ve kırgınlıkların bittiğini de görüyorum. Ailevi, arkadaş, aşk anlamında her ne var ise epeydir süre gelen tüm kırgınlıkların da bittiğini, sanki sizi kıran kişiler ya da üzen kişilerin böyle karşınıza böyle dikilip mahcubiyetini belirttiğini görüyorum. Yüzüğü görüyorsunuz arkadaşlar. Alyans, alyans evlilik demektir. Bakın burada bir bayan da gelinlik giyinmiş ve dua ettiğini görüyorum. Özellikle son bir, bir buçuk yıldır bayağı sıkıntı ve problemler yaşadınız ve her işiniz ağır gitti. Aslında geçen haftalarda yavaş yavaş da olsa açılmalar başlamış olması gerekiyor. Öncelik para, şimdi de aşk hayatınızda. Eğer daha açılmamış olanlar var ise iki anlamda da Perşembe gününden itibaren, özellikle ayın bir de ayın 20'sinden itibaren hayatınızın her alanında ciddi hareketlenme olacak. Çoktandır beklediğiniz haberler, aydınlık haberler. Artı para da olabilir, artı iş de olabilir. Yani beklediğiniz her ne var ise bir anda gelişmeler, kalabalık kalabalık ortamlara, belki de bu kalabalık size geliyordur. İki kişinin kavuştuğu, bakın yine yüzük çıktı. İki kişinin birleştiği, resmen deniz atı. Deniz atı murada ermek demektir. Yine bir kadın elini açmış, resmen şükür duası ediyor. Allah'ım herkesin duasını kabul etsin inşallah diyorum. Uzun zamandır yapmak istediğiniz değişim veya yenilik var ise çok yakın zaman içerisinde sanki böyle bir cesaretleniyorsunuz. Bunları da yola koyduğunuzu görüyorum. Güzel haberler ve mutlu gelişmeler çok yakında. Arkadaşlar böyle peş peşe kutlamalar, mutluluklar, kavuşmalar. Özellikle aşkta da gerçekten çoktandır beklediğiniz birileri var ise bir anda karşınıza ciddiyetle dikilebilir. Ya da kırgınlıklar, küskünlükler var ise mahcubiyetini dile getirebilir. Ördek çıkmış, ördek evlilik demektir. Maddi, manevi artık rahata eriyorsunuz arkadaşlar. Peş peşe de kutlamalarınızın olduğunu görüyorum. Bakalım tarotlarımız neler söyleyecek size.
Bu hafta Perşembeden itibaren hayatınızda büyük sürprizler gelişebilir arkadaşlar. Geçmişinizden dönen birinin olduğunu sanki dua ediyorsunuz artık dönsün diye. Belki yalvararak ettiğiniz dualar kabul oldu ve sağlam 5 yıl bile olsa, 10 yıl bile olsa o beklediğiniz kişi bir anda dönebilir. Hani ben misal anlamda söylüyorum. Yani gelmez gibi gördüğünüz, gitti artık dönmez gibi gördüğünüz kişiler bile artık imkansız bile olsa bir anda karşınıza bir de resmiyete dökülecek, resmiyete dökülerek yani ciddiyetle geldiğini görüyorum. Artık çabalarınızın mükafatını alıyorsunuz arkadaşlar. Kimilerine de nikah görünüyor. <clears throat> Artık kasvetli günlerinizin bittiğini ve bu hep böyle iki arada kalıp böyle düşünmekten kafası şişen insanların da özellikle iş ve kariyer anlamında hep böyle bir korku endişesi olan kişilerin endişelerinin yersiz olduğunu göreceksiniz. Bu ay da yine kariyerinizle alakalı işsel anlamda da gerçekten çok güzel haberler alabilirsiniz arkadaşlar. Uzaklardan birilerinin böyle bir anda hayatınıza girdiğini, gerek aşkla da girebilir, gerek arkadaşlık. Sanki birilerinin sizlere kısmet getirdiğini görüyorum. Bakın çifte kutlama hane içerisinde, belki biri sizin, biri hanenin içerisinde birinin daha da olabilir. Ya da yine sizin iki ayrı kutlamanız da olabilir. Bu dönem yine söylüyorum, parasal ve aşksal anlamda özellikle de Perşembe gününden sonraki dönemde daha da büyük açılmalar var. Ayın 27'sinden sonraki dönemde ise o yeni ayla birlikte yepyeni bir başlangıç, zorlandığınız, sıkıntıya girdiğiniz bütün sorunlar bitecek. O zorlandığınız her işinizin artık böyle kolaylıkla, rahatlıkla çözüldüğünü görüyorum. İşsel anlamda kariyer, eğitimle alakalı o kafanızda çoktandır düşünüp ama bir türlü hep erteleyip bir türlü yapamadığınız şeyler de inşallah harekete geçiyorsunuz ve birilerinin desteğiyle birlikte Allah'ın izniyle inşallah bir anda gelişecek. Yola gitmek, başka ülke, başka şehre gitmek gibi düşüncesi olanların bilene inşallah artık hayallerinin gerçekleştiğini görüyorum arkadaşlar. Yani kısacası üzerinize ay doğacak. Etrafınızda iyi zannettiğiniz kötü insanlar da var. Onu da söyleyeyim. Ama Allah kötülere fırsat vermesin diyorum. Ama hani zarar verdiklerini de görmüyorum. Kısacası olumsuz giden hayatınızda hep sizi şu halde bırakan, böyle muallakta ele kolu bağlı bırakan her ne var ise artık aydınlığa kavuşuyor. Yepyeni bir sayfa, yepyeni bir dünya, yepyeni bir başlangıç. Özellikle aşka, sevgiye ihtiyaç duyanların da artık gerçekten hani yeni bir aşk olabilir. İkinci baharı olabilir. Hanesinin içerisinde huzursuzluk yaşıyordur. Eşiyle de düzelebilir. Sevdiği vardır, onunla ciddiyete. Yani mutluluk üstüne mutluluk diyorum. Allah'ım gönlünüze göre versin ama hakkınıza her şeyin hayırlısını nasip etsin diyorum arkadaşlar. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı geceler diliyorum. Hoşça kalın.